Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar size çok yararlı olacağını düşündüğüm bir video çekiyorum. Sadece izlemeniz yeterli arkadaşlar. Fortnite'da bugün sizlerle beraber nasıl iki kişilik e, PlayStation dört üzerinden nasıl iki kişilik oynanır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce e, diğer bir kumandanız olması lazım. Yani iki, iki tane çift şöyle kumandalarınız olması lazım gençler. Şimdi e, bir tane hesap açmanız lazım. Şöyle göstereyim hatta sizlere. Şöyle kumandaları koyuyorum. Gençler, iki tane hesap açmanız gerekiyor bunun için. Ee, iki kumandadan da iki tane hesaplarımızı açtık gençler biz. Şimdi bir tane kumandanın gördüğünüz gibi ışığı yanmıyor. Diğerinkinin ise yanıyor gençler. Yanan zaten şu an ben yananla oynuyorum. Şimdi bunu aktif edeceğiz gençler. Diğerini aktif ediyoruz. Bir dakika. Diğerini aktif etmemiz lazım. Diğer hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Onda da zaten Fortnite yüklü. Şimdi gençler diğer hesaba bağlandık. Gördüğünüz gibi diğer hesabımıza bağlandık. Bunda da gördüğünüz gibi şimdi kırmızı ışık yanıyor. Şimdi arkadaşlar buradan e, tabii hesap açmanız lazım ilk önce. Hesap açmayı biliyorsunuz, network falan girmeniz de gerekiyor. İnternete erişebilmek için. Buna basılı tutuyoruz. Çarpı tuşuna arkadaşlar basılı tutuyoruz. Ve gördüğünüz gibi giriyor arkadaşlar. Şimdi iki kişilik girecek. Ve girdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an iki kişi oynayabileceğiz gençler. Gördüğünüz gibi şu an iki kişi var grupta. Ve iki tane de kumandamız var. Şu şekilde göstereyim. <clears throat> Hatta e, bu hesaptan da e, girmek isterseniz arkadaşlar çarpıya basılı tutuyoruz. Ve gördüğünüz gibi diğer hesabın lobisine döndü. Şimdi yine kendi hesabımdan gireceğim. Şu kumandayı alıp. Şöyle çarpıya basılı tutuyorum. Ve kendi hesabıma tekrardan girdim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.